Samsun'un Terme ilçesinde iki kişinin öldüğü yolcu otobüsü kazasının güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıkarken kazada hayatını kaybedenler bugün son yolculuklarına uğurlandı. Kaza Samsun-Ordu Karayolu'nun 61. kilometresi Gündoğdu mevkiinde dün saat 08.45 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Çanakkale'den Rize'ye giden Sahil Seyahat firmasına ait Mustafa Hakan O yönetimindeki 53 RT 111 plakalı Mercedes marka yolcu otobüsü yol kenarında duran 55 ADU 207 plakalı kamyonete branda çeken Aydın Yiğit ve Mehmet Yıldız'a çarptıktan sonra mısır tarlasına girdi. Çarpmanın etkisiyle yaralanan Yiğit ve Yıldız sağlık ekiplerince Terme Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ağır olan Aydın Yiğit yapılan müdahalelere rağmen Terme Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Ağır yaralanan ve Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Mehmet Yıldız da yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Otobüsteki 32 yolcu kazayı yara almadan atlatırken aracın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde şoförün güvenlik şeridine girerek kamyonetin yanında bulunan yayalara çarpma anı ve mısır tarlasına dalışı yer aldı. Şoförün çarpma esnasında soğukkanlı tavırları dikkat çekti. Kazada hayatını kaybeden 4 çocuk babası Mehmet Yıldız, İlkadım ilçesi İstasyon Mahallesi Kefeli Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Derecik Mezarlığı'nda, Aydın Yiğit ise Atakum Çatmaoluk Camii'nde aynı vakitte kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanında toprağa verildi. Kazada gözaltına alınan otobüs şoförü Mustafa Hakan O, çıkarıldığı mahkemece taksirle iki kişinin ölümüne sebep olmak suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.